Of çok canım sıkılıyor. Annem hala bu bayramlıkları da kaldırmamış. Giymek istiyorum.
Bir an önce bayram gelse de giyebilsek.
Evet.
Evet.
Acaba annem yokken annemden gizli gizli sessizce giysek mi?
Evet. Evet.
Hadi giyelim bence.
Hadi. İlk önce ben giyeyim.
Önce siz gidin.
Tamam kardeşim, gel ben seni giydireyim.
Kıyafetlerinizi alıp gidin.
Hadi gel kardeşim, ben seni giydireyim.
Şunları da bakayım nerede seni? Al böyle git ellerine.
Hadi gel kardeşim. Gel kardeşim.
Hadi git ellerine. Giydirsin arası.
Gel buraya. Hadi gel, seni giydireyim.
Şimdi ya sen, sen hazırsan ben de giyineyim.
Abi ben. Alo. Ben hazır mı abi?
Tamam, ben de giyineyim hemen.
Kardeşim de giyindi.
Bayramlıklarımı giymek istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Lütfen güzel oldu. Şöyle bir tane adım atmak istiyorum. Evet. Gel şöyle bir adım atacağım.
Evet, evet.
Çok güzel adım.
Evet, evet.
Elbisemi de beğendim bayramlık.
Evet, evet.
Ay sen de beğendin elbise bayramlığını.
Evet, şimdi, şimdi.
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Evet, şimdi.
Çoraplarım da çok şirin, yüzlü.
Evet.
Hadi abimin giymesini bekleyelim de bakalım, bakalım da bakalım. Çok heyecanlıyız.
Ne diyeceğim?
Hadi yine artık ya.
Evet.
Seni bekliyoruz burada.
Evet.
Hadi gel şimdi kız kutu pembe oynayalım. Kutu kutu pense.
Ne?
Arkadaşım Aybuke.
Ne? Ne?
Arkasını dönse.
Ne?
Dön bakalım. Kutu kutu pense.
Ne? A? A?
Arkadaşım Aybuke önünü dönse.
D? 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 D?
Bekle.
D?
Kutu kutu.
D? Abla, d, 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 abla.
Evet.
Ay. Ay.
Burada bekleyelim.
Abla,
Kızlar ben de giyindim.
Abi çok güzel olmuşsun.
Evet.
Daddy.
Şuna güzel.
Batman'li çoraplarım.
Abada.
Bak benim de gözlü çoraplarım.
Batman. Hmm, Batman'in yarasalı tişörtüm, sonra şortum.
Abada. Daddy. Daddy.
Ben de prenses iyi.
Uy, çok güzel. Evet.
Hayır.
Şimdi e, bir merdivenle çıkalım.
Evet.
Evet. Evet. Evet. Dede. Ne?
Hmm.
Ben de bu merdivene oturayım.
Dede.
Biraz dinlenelim.
Evet. Evet.
Alalım.
Evet.
Evet, şuradan yaşlarımızı da alalım Asel.
Ben de
Ben sekiz yaşındayım arkadaşlar. Yani e, tam sekiz değil de yedi buçuk yaşındayım ama sekiz oluyorum.
Dan, dan. Evet.
Ben de beş yaşındayım artık.
Anne.
Olmadı mı sence?
Oldu.
Halbuki bana üçü niye veriyordu, neyse. Bence merdivenden inelim.
Hadi.
Ne yapsak? Şöyle koyayım.
Hmm. Ben de başımı koydum.
Hmm. Ne yapayım? Ne yapayım? Hmm, bence annem görmeden hemen bunları çıkartalım.
Bence.
Bu sefer ilk önce benden başlayalım.
Tamam. Mama.
Ben gidiyorum.